Grafik sembolü oluşturma. Flash içerisinde grafik sembolü oluşturmanın birkaç yöntemi vardır. Sahnemizde birden fazla şekilden oluşturulmuş bir vektör görülmektedir. Farenin sol tuşuyla tüm parçaları seçelim. Modify menüsünden Convert to Symbol komutunu uygulayalım ya da klavyeden F8 tuşuna basalım. Bu klavye tuşunu yoğunlukla kullanacağız. Açılan pencerede Name bölümüne sembolümüzü çağrıştıran bir isim yazalım. Bu isim kütüphanede yer alacağı isimdir. Kütüphane içinde diğer sembol ve nesneler arasından rahat bulabilmek için isim vermek önemlidir. Type bölümünden sembol tipini seçebiliriz. Flash içerisinde Movie Clip, buton ve grafik olmak üzere 3 çeşit sembol tipi bulunmaktadır. Grafik sembol tipini seçelim. Folder bölümünde Library Root yani kütüphanede ana dizine yerleştirileceği belirtilmiştir. Bu kısmı istenirse kütüphane içinde bir klasör içerisine sembolün yerleştirilmesi sağlanabilir. Registration yani merkez noktası seçimi sembol oluşturma aşamasında yapılır. Bu nokta sembolün hizalanacağı, X, Y, Z eksenlerinde konumlanacağı noktadır. Genelde sol üst nokta tercih edilmektedir. Sembolün çalışma şekline göre bu nokta yeri değişebilir. Tercihlerin ardından OK düğmesine tıklayalım. Kütüphaneye baktığımızda vermiş olduğumuz isimle yeni bir grafik sembolünün oluşturulduğunu gördük. Kütüphaneden sürükleyerek sahneye istediğimiz kadar bu sembolden taşıyabiliriz. Yaptığımız işlemleri geri alalım. Vektörümüzü boş bir sembol içerisine aktarmak için seçelim ve Ctrl X tuşu ile keselim. Insert menüsünden New Symbol komutunu seçelim. Ya da klavyeden Ctrl F8 tuşlarını da kullanabiliriz. Sembole dönüştürme yaptığımız ekran karşımıza çıkacaktır. Sembolümüze bir isim verelim. Grafik tipinin seçili olduğundan emin olduktan sonra OK düğmesine tıklayalım. Edit menüsünden Paste in Place metodunu kullanarak hafızada yer alan vektörü sembol içine yapıştıralım. Bu metodu kullanmamızın sebebi vektörü sahnede kestiğimiz konumuyla yapıştırmaktır. Üst bölümde verdiğimiz isme ait sembolün içinde olduğumuzu göreceğiz. Scene 1 bağlantısıyla ana sahneye döndüğümüzde sahnede sembolümüzün yer almadığını göreceğiz. Ana sahneden vektörümüzü keserek taşıdığımız için herhangi bir nesne sahnede görünmemektedir.
Kütüphaneden nesnemizi sahneye sürükleyelim. Gördüğümüz gibi grafik sembolü oluşturmak için sahnedeki nesneyi seçtikten sonra sembole dönüştür komutunu uygulamak ya da boş bir grafik sembolü oluşturup içerisine nesneyi dahil etmek gerekmektedir. İki kullanım türünün de tercih edildiği uygulamalar bulunabilmektedir. Volkan Çelebi, Yönetim ve Bilgi Sistemleri Şubesi, EYTEK.